Merhaba. Bugün e, hafta sonu vlog çekiyoruz. Yani biraz geç başladım vloga, saat kaç bilmiyorum ama bir saniye bakayım. Bire çeyrek var. Bugün arkadaşlarımla buluşacağım. Ya bu tozlar da yeter ya. Saçımı çok takmayın, daha kurumadı. Ee, şimdi gideyim göstereceğim. Odama geçeyim. Evet. Işık çok güzel. Neyse. Şimdi ne giydiğimi göstereceğim. Üstüme bir tane Nautica'dan böyle bir tişört var. Ee, altımda Levi's'tan böyle mavi bir kot var. Böyle hırka alacağım bir de. Yani sıcak olursa hırkayı çıkaracağım zaten, o yüzden çok bir sıkıntı yok. Okey, gayet iyi. Ama daha çıkmama çok var. Merhaba. Şimdi hazırız. Okey, şimdi çıkıyoruz. Evet, şimdi geldik. Merhaba. Şimdi yemek yiyoruz.
Niye? Oha, çok güzel çekiyormuş. Benim X'im çekiyor. Ama Çınar çok uzun tutuyor ekrana. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Hepsini koymayacağım.
Ha, tamam çek o zaman şimdi. Tamam.
Merhaba, şimdi Starbucks'a gidiyoruz.
Ben hep alıyorum ama. Buraları koyma da.
Koyacak. Kesin koyacak.
Telif atarız.
Şimdi Starbucks'a ya sus artık. Starbucks'a geldik. Kızım ba- baksana İrem. Oha, çok net çıkıyorsun.
Çek.
Beni netlemiyor.
Ya bir şey diyeceğim, sen niye beni çekmiyorsun? Ne kadar pis bir insansın sen. Ha şey, bir kapa bir şey diyeceğim.
Tam de keseceğim özüm.
Tamam. E, Duru şey dedi. Ha sen var mı orada? Pardon.
E bir de kameraya bak.
Ama yan profil çekmesin beni.
İrem bir bak.
Evet.
İrem, İrem bak.
Ha kaydetmiştim abi.
Ya var.
Çınar icat buldu.
Arkadaşlar şimdi yüz yılın icadını buldum. Bu vantuzlu kılıflar var ya, bu vantuzlu kılıfı böyle ters takıyorsunuz. Arka kameradan çekim yapacaktım. Şöyle ters takıyorsunuz. Kamerayı açıyorsunuz, böyle şey yapıyorsunuz. Dur, kapat. Kapatmayın videoyu bu sırada. Mesela yani bu zeka fazla. Dur, kapat. Kapatmayın videoyu. Mesela hızlı alabilir miyiz?
Zeynep Merseri. İnce Aksoy. Bir de T T'mi de alta bırakır Çınar inşallah. Elif hala Turgut.
Evet arkadaşlar, şimdi Happy Moons'a geldik. Yani geliyoruz.
Bilmiyorum.
Boyu kısa. Bir saniye, ben kendi boyu açımda tutunca İrem görünmüyor. Evet, şimdi geldik Happy Moons'a. Öyle. Şimdi geldik Happy Moons'a.
Çınar bunu sakın ekleme.
Niye?
Çınar.
Evet şimdi geldik ama hepimiz Popeyes poşetiyle geldik. Bence rezil değil. Ee, on dakika içinde geleceğini söylediler siparişlerimizin. Bir saniye, garson çekerken de böyle havalı bir vlog çekiyormuş gibi olayım.
Ay çok İslamik bir yer.
Hep zaten oturmayacaktık da.
Kaç ver içmeli?
Üçümüzün. Bir, bir servis daha alacağız.
Tamam zaten üç tane getirelim.
Öyle arkadaşlar. Buradan bir yıl sonraki kendinize bir mesaj verin. Bir yıl sonra bu videoyu izleyeceğiz.
Biz mi?
Evet.
Ee,
Bir düşünmem lazım. Allah'ım inşallah evlenirim. Ya bipleyeceğim değil mi?
bir tane esmerle.
<laughs> Evet.
Yok kanka.
Bu arada burayı çok güzel süslemişler. Şimdi göstereceğim. Genel olarak forumu çok güzel süslemişler. Çünkü forumdaki her yerde böyle bir figürler var.
Dur şey çekeceğim sana video çekerken.
Tamam. Tamam. Ya herkes at bari.
O bütün snapleri sadece...
Hayır be, o kadar da değil. Birkaç. Ne?
Bay bay. Bay bay.
Bye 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 bye.
Bay bay. Tatlılar gelince şey yaparım. Açarım.
Çek.
Ha tamam, zaten sinematikte blurluyor arkayı. Tamam söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Tamam. Arkadaşlar Starbucks'ta çay içilir. Çınar beni çok zorbalıyor içiyorum diye. Ama içilir. Sadece Çınar zorbalıyor bu arada.
Ha.
Hayır, içilmez.
İçilir. Çay seviyorsanız çay için. Tamam Çınar kes artık.
Ya bunlar da ne iki saatte bir fotoğraf çekinemediler. Bu videoyu izliyorsanız niye fotoğraf çekinmediniz yani?
Şu adam...
Ha.
Ben geçen fizik projesinde Zehra ile Sena çalışıyor. Özüm bulamıyor. Ben hep çekiyorum. <laughs> İkimiz de yapıyoruz.
Hmm.
Ay kanka. Sana niye atmadı? <laughs> Çaresizlik.
Ne yapmışlar?
Afiyet olsun. Teşekkürler.
Şimdi benim önümde yapması gerekmiyor muydu onu?
Evet. Evet, yemedi herhalde kanka.
Bu yanık kokuyor.
Şimdi gösterelim tatlıları.
Tost makinesi.
Bu arada markayla hiçbir işbirliğim yok da sanki hepimiz bana sponsor olacaktı.
Ya bu yanık kokuyor.
Evet bu...
Yanı...
Tost makinesi şeyi bu.
Cem yanmış mıdır acaba?
Bakalım.
Kanka çikolata sosu otomatik yanıyor ya.
Kanka çok büyük şovdu yani.
Bizimkisi ne kadar kötü bir şey yani.
Seninki tost makinesi
Oo.
Yalnız tadı geliyor bundan. İyi ki işbirliğiniz yok.
Oha bu ne?
Övmek zorunda değiliz kanka.
Yuh. Bir şey bu bildiğin yanmış.
Bu da yanlış.
<laughs> Yanmış. Bir de adam servisi benim önümde yapmadı. Şuraya yaptı.
Adam şov yapacağım diye sıçıp batırdı ya.
Hayır.
Bravo.
Olur mu?
Tamam, söyleyeceğim, dur.
De ki abla bu hep böyle mi?
Tamam. Şunun tadına bir bakar mısın?
Beni de çek.
Tamam dur. Şimdi Özüm'ün brownie'si yanık geldi. Arkadaşlar yani böyle yanlış anlama falan değil. Bayağı yanık. Onu söyleyeceğiz şimdi. Ablayı bekliyoruz. Bizimki de mükemmel bir şey değil ama.
Baksana şu. Bak şu kaşığa yapıştı yanıktan. Çok kötü.
<laughs> Hala yanıyor şuradan doğru.
Mükemmel, ben buna para verdim.
E tamam işte o yüzden uyaracağız zaten.
Buranın sıcak mı yenir böyle bu kadar?
Ya bu kadar sıcak gelmez işte.
Ya bu tava, tavada olduğu için normal yine de yani ama şey evet, yanmış gelmez yani.
Ama yanmış bu ya. Yenmez yani.
Bence bunları unuttular kanka, zaten geç geldi ya.
Şuna söyleyeceksin değil mi?
Dondurması güzel.
Hı, sanırım bu dondurma da yanmış bu arada.
Abla bir bakabilir misin? Şu brownie normalde de bu kadar şey mi oluyor, yanık mı oluyor?
Yani yanmış.
Bir bakabilir misiniz?
Yanlış mı?
Evet yanlış biraz çünkü gerçekten.
E, çok yanmış.
Ben aşağıya bir sorayım istersen.
Tamamdır.
Tamam.
Çok kötü.
Bunu götüreyim.
Teşekkürler. Kanka özür için bir tane yanmamış gönderirlerse.
Ya, öyle yapmaları lazım bu arada. Adam verse yapar.
Kızım içim mi gitti?
Evet.
Çınar suçlu mu?
Harbi ya. Çınar ne oluyor?
Üstüm gitti. Aha şef geldi kanka.
Ne diyor?
Şef geldi.
Bize mi geldi?
Evet.
Çınar'la fotoğraf çekilmek için.
Ağzımda hala yanık şeyi var bu arada. Harbi yanıktı.
Kanka bence onu direkt tost makinesinden çıkardıkları gibi getirdiler. Yani hatta tost makinesi altıda duruyordu orada.
Bu çok kötü bu arada. Brawl Stars ekibi.
Kanka bizim... <laughs>
Kanka rastgele yapalım mı? İşçiler geldi.
Geldiler.
Sana mı dedi?
Ne dedi ya?
Kes lan diye bağırıyor, bize mi bağırıyor? Hayır hayır ben de.
Yuh. Mis gibi ne tost yiyecektik Çınar ya.
Öyle bir şey yaptın ki.
Aha geldi abla.
Bize gelmiyor.
Bize geliyor.
Bize gelmiyor Çınar.
Bize geliyor. Burada yedikçe güzelleşiyor bu. <laughs>
Cidden yanlıştı değil mi? Siz de fark ettiniz.
Evet. Ama iki yüz lira etmez bu.
Yani yüz beş ödeyeceğim zaten.
Tamam da yani o kadar güzel değil.
Değiştirelim mi? Yeniletelim mi?
Ee, bir tane daha istiyor musun?
İptal mi edelim, değiştirelim mi?
İptal mi edelim?
İptal edelim.
Tamam iptal edelim kanka. Tamam.
Tamam, Nashbox'a gidebilir miyiz?
Ne saçmalama. Sen biz hiçbir şey yemeyiz ama.
Çınar. Tamam yeme. Keşke Nashbox yeseydik Miran ya.
Niye sus artık?
Ama çok güzel. Biz yiyemedik.
Şundan versene.
Arkadaşlar kadına iki saat iptal etmek istiyoruz. Yenisini istemiyoruz dediler. Zorla yenisini getirdi.
Yeni şey getirdiler ya. Bu da yanıyor ayrıca.
Zorla.
<laughs> Tövbe tövbe. Şimdi diyeceğiz ablaya istemiyor. Ama bu arada hediye ise çok mutlu olurum yani. Hediye ise hay hay.
Soralım ki hediye mi bu?
Yine dört kişiyiz maalesef. Bir de bu brownie burada. <laughs> İstemiyoruz seni.
Yanıyor. Yanık yine yanık kokuyor sanki bunlar.
<laughs>
Yanı kokuyor kanka.
Ay defol.
Ya bizim abla bu yine yanık, bir tane daha getirin.
Hayır hayır abla biz istemedik diyeceğim.
Hocam çatalımız da yok ki zaten.
Evet.
Elim
Abla bir bakar. Bu bir yanlışlık mı oldu?
Yani ben de anlamadım. İptal etmiştiniz siz ama bir de.
Evet iptal.
hediye.
Ben de anlamadım.
Yanıyor hala, kokusu geliyor.
Hayır bunu şuna pişir. Ay.
<laughs> Neyse tamam tamam adam geldi.
Bunu şuna pişirirsen tabii ki de yanar ya.
İptal evet.
Tamam tamam.
İnsan bir der tamam kalsın.
Ne?
İnsan harbi hediyemiz olsun size.
İnsan bir der tamam kalsın.
Var mı? Sanki kanka
Size canımız feda der insan ya.
Tamam.
yiyecek ya onu zaten içeride yani.
Yani o yanık şeyi nasıl yiyecek Allah kolaylık versin yani.
Götleriyle mi dinliyorlar?
Bir kere dedi ki iptal et.
Abi hesabı alabilir miyiz? <laughs> O sırada bizim bahşişsizlik. iki yüz beş lira iki yüz beş lira veriyoruz.
Vereyim mi bir yirmi lira?
Hayır kanka saçmalama ya, yanlış geldi ürün, yanık geldi.
Harbi yani. Ne bahşişi.
Direkt şöyle. Bir cookie'miz vardı.
Tamam. Su da gelmedi mi?
Ha? Ha su vardı, özüm suyun vardı.
Su da. Ha.
Ne kadar?
Kaç lira?
Ne kadar su?
kırk sekiz lira. Şeyim yok.
kırk sekiz lira. Nakitin yok mu?
Tam şu iki yüzüm var benim bir tek. Nakit.
Var mı ellin?
Yok.
Ben ellimi verdim.
otuz var.
Ba- başka var mı bozuğun?
Hayır Çınar iki
Özüm dalga mı
kırk var.
yüzüm var benim.
kırk var sizde.
geçiyorsun ya? Tam kırk ver on vereyim. Tam iki lira kalsın abi.
Ya iki lira bahşiş vermiş olduk havaya brownie'ye.
O, o da iki defa getirdiler diyor.
Beni şimdi
iki lirayı alabilir miyim?
Liramızı istiyor. Yok istemeyeceğiz.
Özümün, özümün pembe kürkü gittiğimiz diğer kafede kaldı. Benim de aklıma geldi bu arada, kesin unutur dedim de sonra o kadar da değil dedim. Gerçekten unutmuş, o kadar mı yani. Neyse Allah'tan yan da şimdi gidip alacağız, hesabı da ödemiştik, sonradan geldi aklımıza. Kanka, kanka kürkün nerede?
Nerede acaba? Çınar, Çınar çalışıyor.
Tamam tamam gel. Ya bu ne? Merhaba. Gel özüm acil. Abla mont. Tamam.
Çınar git al.
Ya Çınar, Çınar.
Dur sen alacaksın, niye ben alayım?
İrem
Çok teşekkürler. Gel şuraya Özüm. Ay. Mutlu musun Özüm?
Çok mutluyum.
Çınar çöpe at.
<laughs> O kürkümü çekme. Kürküm seni çekme. Az önce fizik hocamızı gördük. E, yanında da kızı vardı.
Hayır, ben gözükmüyorum.
İrem boyu yetmiyor.
Seni sanki yetiyor.
Neyse. Buradan fizik hocamıza tekrardan selamlar.
Kızına da selamlar.
Zeynep Aslı.
Zeynep. Alper'in sana.
<laughs> Şimdi Star'a geldik yine. Evet. Şimdi tekrar Star'a geldik. Yine kahve aldım. Özüm. Okey. Gel.
Duruyor sürekli.
Merhaba, geldim. Oh. Şimdi eve geldim, yemek yiyorum. Cumartesi günüm burada bitmiyor da editlemem gerekiyor. O yüzden burada videoyu bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.